Foseptiği taşan evi belediye ekipleri temizledi.
Bakın evimin haline. Böyle mi olması gerekirdi?
Hatay'ın İskenderun ilçesinde şiddetli yağmurda kanalizasyon sisteminden gelen foseptik basan vatandaşın evi ilçe belediye ekipleri tarafından temizlendi. İskenderun Piri Reis Mahallesi yüz elli altı sokak üzerindeki bir binada ikamet eden Şehmuz Doğan adlı vatandaşın evi şiddetli yağmurda kanalizasyon sisteminden gelen foseptik nedeniyle kullanılamaz hale geldi. Taşkın yüzünden zor anlar yaşayan ve bu duruma adeta isyan eden Doğan çiftinin sesine İskenderun Belediyesi kulak verdi. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri Şehmuz Doğan'ın evini dün öğle saatlerinde baştan aşağı temizledi. Hijyenik hale getirilen evde yaşanan maddi zarar ise İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez tarafından şahsi olarak karşılandı. Ev sahibi Şehmuz Doğan Başkan Dönmez'e teşekkür etti.
Mehmet Dönmez Başkanım, teşekkür ederim ilginiz ve alakanızdan dolayı. Allah razı olsun. Bütün zararımı karşıladınız. Allah sizden razı olsun.
Evin kanalizasyon sistemindeki sorun ise HATSO ekipleri tarafından çözüldü.